Evet, herkese merhaba çocuklar. Bugün e, yine bildiğiniz gibi fiiller konusundan bahsedecektik. Fiiller konusu uzun bir konu. E, fakat bugün tabii ki de tek bir videoda hepsini anlatmak çok ağır oluyor. Hem anlatan kişi için hem de dinleyen kişi için. E, bunları böyle parça parça bölerek anlatacağım size. Bugün özellikle şunu bilmenizi istedim. Evet, fiillerin anlam özellikleri var, onu ayrıca işleyeceğim ama en çok çocukların, öğrencilerin, gençlerin, K P S S'ye hazırlananların, T Y T'ye hazırlananların, genel olarak herkesin ortak bir sıkıntısı var. Şu kip eklerinde hep sıkıntı yaşıyoruz. Ben bizzat e, hep ne zaman bu soruyla ilgili bir şey gelse hep bir cevap alamama durumu yaşadım kendi açımdan. O yüzden bu konuyu bir pekiştirmek istedim. Ee, öncelikle fiiller, diğer adıyla eylemler, biliyorsunuz e, sözcük türlerinin bir konusu. Fiiller ve önemli bir konu. Çünkü sözcük türlerinin babası bence fiillerdir. Gerçekten detaylı. Çünkü biliyorsunuz cümlenin ögelerinde cümleyi cümle yapan şey yüklemdir ve yüklemler de yine daha çok çekimli fiillerden oluşur. Evet, ek fiil almış isimlerden de oluşurlar ama e, gündelik hayatımızda belki de en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerden birisi fiillerdir. Çünkü sürekli eylem halinde olan e, varlıklarız. O yüzden de iş, oluş, durum, hareketlerimizi anlattığımız kelime gruplarına biz fiiller diyoruz. Çok kısaca bir tanım yapmak gerekirse. Şimdi fiiller konusunda çekimli fiil bugün en önemli bizim e, üzerine duracağımız şey bu olacak. Öncelikle çekimli fiil nedir? Çekimli fiil çocuklar gördüğünüz gibi fiil, kip ve kişiden oluşmuş bir formüldür. Bakın bu bir formül. Bu değişmez. Evet, olumsuzluk eki gelebilir, soru eki gelebilir vesaire, bunlar eklenebilir. Ama temeldeki çekimli fiilin değişmeyen ana hattı, ana formülü fiil, kip ve kişidir. Bu yüzden de rica ediyorum bunu hiç unutmayalım. Tıpkı bir çarpım tablosu gibi. Fiil, kip, kişi. Fiilleri zaten biliyoruz, artık söylemeye gerek yok. Hiç bilmeyenlere sesleniyorum. Makmek getirin. Bir sözcüğün sonuna makmek getirdiğinizde anlamlı oluyorsa koşmak, uyumak, çalışmak, sevmek fiildir. Olmuyorsa masamak, işte e, koltukmak olmuyorsa isimdir. Fiilleri bildik. Kip ekleri neler şimdi? Asıl burada bugün işleyeceğimiz konu bu. Çocuklar, kip ekleri demek fiile gelip fiili haber yönüyle, haber yönüne biraz sonra göreceğim ve tasarlama yönüyle, dilek yönüyle tamamlayan eklerdir. Öncelikle haber kiplerine bakıyorum. Haber neden haber? Diğer adı bildirim olarak da karşınıza çıkabilir testlerde. Mutlaka iki ismini de bilin. Haber kipi çocuklar o fiilin, o eylemin ne zaman yapıldığını bildirir. O zaman haber kipleri deyince bakın bildirir diyorum zaten, ezber yapmayın. Haber kipleri eylemin zamanından haber verir. Zamanını bildirir. Bu yüzden bu isimleri almıştır. O zaman Zaman bildiren eklere ne diyoruz? Haber kipleri diyoruz çocuklar. Haber kipleri dedik. Haber kiplerinin e, kendi içerisinde ayıracağız. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman ve şimdiki zaman olarak. Şimdi bunları bile sorduğumda bazen bocalıyorsunuz. Bakın şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman. Zaten şu an yaşadığımız e, evrende bir zaman dilimlerimiz var değil mi bizim? Şu an yaptığımız şeyler, yarın yapacağımız şeyler, dün yaptıklarımız ve her gün yaptığımız şeyler. Ezber yapmanıza hiç gerek yok. Ya zaman ekleri neydi diye düşünen var. Yani ben e, bunu bir türlü anlam veremedim hiçbir zaman. Yaşamımızın içinde olan ve günlük dilde kullandığımız şeyler bunlar zaten. Hani bu soruyu sorarken mesela çocuk aslında şimdiki zaman ekini kullanıyor o anda. Fakat bunun farkında bile değil. Bunlar zaten biliyorsunuz, bildiğimiz şeyler. O yüzden lütfen rica ediyorum kendinize güvenin ve korkmayın. Şimdi baktım. Fiile gelebilecek iki tane kip eki varmış. Haber kipi ve dilek kipi ikiye ayırdık. Şimdi haber kiplerine neden haber kipi demişiz? Çünkü zamanlarla ilgili bilgi veriyormuş bize. Peki bizim Türkçemizde ve tüm dünya dillerinde bu geçerlidir. Bir tek Türkçe'de değil, bir tek tabii ki de eklerin harfleri vesaire farklı. Yoksa İngilizce'de de Arapçada da tüm e, dillerde zaten şimdiki zaman var, gelecek zaman var, geçmiş zaman var. Şimdiki zaman. Bizde Türkçedeki şimdiki zaman eki yor. Hatta ben bunları böyle olmayacak. Güzel yazayım. Hı. Yor çocuklar. Rengini de değiştireceğim. Çünkü, hop, hop, pardon. Hı. Yor. Gelecek zaman eki. Bakın. Yoru zaten, mesela bunu şunu unuttunuz diyelim. Şu an yaptığınız bir eylemi anlatın. Su içiyorum. Aa, yormuş. Yani unutmanız bile bir sebep değildir bilmemeniz için. Gelecek zaman eki hep söylüyorum çocuklara ama hala cevap alamıyorum. İçinde saklı çocuklar bakın. Hani daha ne yapalım öğrenmeniz için? Ecek, acak. Ecek, acak. İki türlü olur. Ucuk olmaz, öcek olmaz. Bunları da söylüyorum, başıma geldi bunlar çünkü. Geniş zaman ekleri. Bakın yine unuttunuz. Her yaz ne yaparsınız? Her yaz tatile giderim diyorum bakın. Ar, er, ır, ir, ur, ür. Bunlara kısa çizgi falan koymam gerekiyor ama şu an zamanımı bununla harcamak istemediğim için koymuyorum. Normalde eklerden önce biliyorsunuz kısa çizgi getiriyoruz. Geldim geçmiş zamana. Hmm. Şimdi geçmiş zamanda çocuklar şöyle bir durum var. Geçmiş zamanda bizde iki tane geçmiş zamanımız var.
Bunların bir tanesi diili geçmiş zaman, direkt ekleriyle beraber eklerini yazmış oluyorum zaten. Diğeri de mişli geçmiş zaman. Mişli geçmiş zamanı biz duyulan geçmiş zaman diyoruz aynı zamanda veya öğrenilen geçmiş zaman diyoruz. Neden? Çünkü başkasından duyduğumuz veya başkasından öğrendiğimiz bilgileri aktarırken kullanıyoruz. Aa, bugün Selma derse gelmemiş ya da bugün Şeyma Hoca e, yokmuş derken. Ama bizzat kendi gördüğüm, şahit olduğum, bildiğim şeyler içinde bilinen geçmiş zaman ya da dili geçmiş zaman dediğim neyi kullanıyorum? Dili geçmiş zamanı kullanıyorum. Bugün beş soru çözdü. Bu akşam, pardon dün akşam ödevlerini yaptılar. Bakın bilinen ya da görülen geçmiş zaman diyoruz buna da. Bildiğimiz, gördüğümüz, bizzat şahit olduğumuz şeyler. Yine ezber yapmaya gerek yok. Peki, haber kiplerimiz bu kadar. Demek ki bir fiilden sonra bunlardan birisi gelirse haber kipi almış oluyor. Yani zaman bildirmiş oluyor. Fakat ben zaman bildirmek istemiyorum. Ben bir dileğimi, isteğimi, tasarımı bildirmek istiyorum. Fiili böyle kullanmak istiyorum. Bu da bir tercih. İşte bunun için de bizim dilek kiplerimiz var, tasarlama kiplerimiz var. Bunlar neler? Yazdım, yazmışım zaten. Şart, istek, gereklilik ve emir kipleri. Hemen yanlarına bunların eklerini yazıyorum. Şart ekini zaten şart anlamından çokça biliyoruz, kullanıyoruz. Sağ S çocuklar. Keşke bize gelse. Bak isteğimi dile getiriyorum. Tabii bunlar farklı anlamlar katabiliyor. Şart anlamı, istek anlamı. İstek eki. A, E. Gereklilik eki. Malı, meli. Ve emir kipinin eki yok çocuklar. Boş küme işareti yapıyorum. Emirin eki yoktur. Direkt şahıs ekleri de çekimlenir. Bunların çekimlerini ayrıca ayrı ayrı bir gün yapacağız. Bugün sadece şu ekleri bilmenizi istiyorum ve ezber yapmanızı istemiyorum gerçekten. Ne dedik? Dilek kipleri de niçin var? İsteklerimizi, şartlarımızı, e, gereklilik durumlarımızı e, ya da işte gelecekle ilgili tasarılarımızı anlatmak için kullandığımız ekleri de dilek kipleri diyoruz. Yani şuraya çocuklar bunların dışında hiçbir şey gelemez. Şart, istek, gereklilik ve emir. Şart, işte istek, geleyim, size geleyim.
Hadi ödev yapalım. Bakın bir istek anlamı kattı zaten. Gereklilik, gerekli olma durumlarında ödevimizi yapmalıyız. Bugün Hanife öğretmeni görmeliyiz. Şeyma öğretmenle kahve içmeliyiz gibi durumlarda kullanıyorum gereklilik kipini. Emir kipinde de emir veriyorum zaten ve emir kipinin şöyle bir özelliği var. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıs çekimi yoktur. Neden? Çünkü ben kendime emir veremem. Biz kendimize emir veremeyiz. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıs ekinin çekimi yok. Sadece iki üç tekil ve çoğul şahıslarda çekimimiz var. Evet çocuklar, bunlarla ilgili örnekler de mesela hemen şuraya bir, bir tane haber kipi, bir tane dilek kipi ile ilgili örnek vermek istiyorum. Şimdi nerede hata yaptığınızı anlatacağım bir de. Nereye yapamadığınızı. Mesela yapıyoruz. Şahıs ekleri, ne şu an geçmiyorum şahıs eklerine. Bakın şimdi böyle bir kelime veriyoruz. Burada hangi kip eki kullanılmıştır diyoruz. İki saat bakıyorsunuz kip eklerine. Yapmayın şunu. Bakın yapmak. Hop. Neydi benim kuralım? Önce fiil. Sonra kip eki. Değil mi? Hangi kip ekim gelmiş? Şimdiki zaman. Yapıyoruz. E biz yapıyoruz. Birinci çoğul şahıs. Peki bu da kişi eki. Gördünüz mü çocuklar? İşte buradaki formül böyle işliyor. Aynı şeyi dilek kipleri içinde yapsak yapalım. Gelmeliyiz. Hemen bakıyorum. Bakın gelmek nedir? Fiildir. Malı meli bu sefer hangi kipten almış? Dilek kiplerinden bir kip almış. Gereklilik kipi. Yine biz gelmeliyiz. Şahıs eki. Fiil, kip, kişi unutmayalım. Fiil, kip, kişi. Şöyle sorular gelebiliyor. Aşağıdaki e, fiillerden hangisi farklı bir kiple çekimlenmiştir? O zaman şuna bakacaksınız. Haber kipiyle mi çekimlenmiş, dilek kipiyle mi çekimlenmiş gibi sorular da karşımıza çıkabiliyor çocuklar. Şimdi dediğim gibi buradaki benim amacım şu an çok detaylı bir konu. Bunlarla ilgili teker teker aslında e, çekimleme yapmak gerekiyor vesaire. E, ben burada amacım sizinle şu anda çok detaya girmeden önce şu ekleri ve şu çekimli fiil formülünü e, birazcık kafanıza kazınsın istedim aslında. Amacım buydu bu videoda. E, detaylı çekimlerini, olumsuz çekimlerini, soru çekimlerini de e, bir başka videoda ele alacağız. E, çok teşekkür ediyorum hepinize tekrar. Lütfen bunları çalışın çocuklar, lütfen. Görüşmek üzere.